Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide e, Abbasilerle güçlenme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsan en son arkadaşlar Harzemşahlarla falan savaşmıştık. Ananı satayım. Lan ne oluyor da video başlamak bir saniye. Arkadaşlar Sistan girdi bize. E, şu toprağını alıp barışımızı gönderiyorum. Bu kimmiş? İdil Bulgarları. Bunlarla da barış yapıyoruz. Bu kimmiş? Vladimir bilmem ne ki. Bu herhalde Rusya'da bir devlet. Hepsi muhtemelen barışı kabul edecek, evet. Sistan e, pislik yaptı. O yüzden arkadaşlar şöyle ben gururlara diyorum ki, gururlara dedim ki arkadaşlar Sistan'ı alın dedim ve aldılar. Yani pezevenklik yaptı. Ben de onun bedelini ödettim ona yani. Şimdik şöyle bir asimile istiyor bazı topraklarımız, tamamdır. Şunları alacağım arkadaşlar. Benim reformlamak istediğim e, devletler arasında şunlar var. Şu devletler, şu yoktur. Bunu almama gerek yoktur. Alanya mı neyse artık. Belki onu da alırım çünkü ilişkimiz düşük olduğu için ee, muhtemelen bayağı bir sıkıntı çıkaracaktır bize. Arkadaşlar saldırmış ya, şunların ikisine de saldıralım. Hem buna hem de buna şu şekilde girdik. Tamamdır. Barışımızı da hemen yapalım. Şu şekilde gayet güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle tamamdır. Kulaklığın sesi kaldırdım biraz. Tamamdır, iyi böyle. Ee, Yadava. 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 Ee, Yadava burası. Hmm, tamam. Arkadaşlar Yadava'ya doğru şöyle bir gidelim. Hatta ben şuradan ordu basıp oraya doğru göndereceğim. Biraz araştırma basalım arkadaşlar. Çünkü e, enflasyon yediğimiz için şu anda eksi yiyoruz. Mecbur yapmak zorunda. Tam. Şu anda girdim Yadava'ya. Şöyle bir etrafa bir yayılalım. Dur dur fazla gittik. Eyyubiler de geliyor arkadaşlar. Eyyubilere toprak kaptırmak istemiyorum. Zaten güçlüler. Yani Yadava'yı da alırlarsa iyice güçlenirler. Bu bizim için iyi bir şey değil tabii ki de. Ya Yadava ordusu nerede bilmiyorum. Ya inşallah güçlü bir ordu çıkmaz karşımıza. Çünkü biz şu anda onun topraklarındayız. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Neyse bu unutun gitsin, ben de unuttum çünkü. <laughs> Neyse şekilde gidelim. Ee, şöyle. Evet, Yadava'nın yüzde yetmiş yedisini aldık. Geri kalan nerede bunun toprağı? Bana Amerika'da ya da Avustralya'da falan deme. Deme yani.
Falan deme yani.
Gururlar girmişler lan buraya. Yadava'yı almamın sebebi arkadaşlar oyunun onuncu sırasında olması. Güçlü bir sırada yani. Ee, bu şekilde onu almış olduk. Ee, şunları falan belki de alabilirim şu anlık. Hindistan'a biraz açılabilirim. Aa lan Yadava'nın burada da topraklar varmış. Şu anda gururlar al. Ne oluyor lan? Oha Karahanlılar nasıl lan? Gururlar bizim ittifakımızdan çıktı mı? Vay anasını satayım.
Hay anasını satayım ya.
Evet arkadaşlar Yadava'nın tüm topraklarını aldık. Hemen asimile de yapacağız. Ee, para yok mu? Yok, para var lan, nasıl yok? Nasıl işgal edilmiş? Ha, barışımızı tek kabul etmemişler.
Tamamdır. Ya da vadi kabul et şu barışı. Çok güzel arkadaşlar, barışımızı yaptık. Neden benim ittifakımla ayrıldınız lan? Şu anda büyük bir savaş dönüyor burada. Karahanlılar bitti evet. Ee, şöyle. Kiminle savaşıyor bu? Arkadaşlar gururlara dalmayı düşünüyorum. Hazır şu anda savaştalar zaten. Dalıp alalım şu gururluları. Ordu nereden çıkıyor? Hemen şuna bakmam gerek. Ee, şöyle. Şuralardan bayağı ordu çıkıyor. Hemen burada ordular çıkarıp dalalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün sınırlara şurada zaten altmış binlik ordumuz vardı. Şuralara hepsine otuz binlik ordular koydum arkadaşlar. Şuraya bir on bin koydum. Oraya gereksiz çünkü. Hemen arkadaşlar saldırıp gururlulara alacağız kendilerini. Şuraya zaten ben Bitlis'i koymuştum. Buradan girmesin diye. Şöyle hemen savaşımızı ilan ettik. Kendisi savaştan çıktı zaten. Ee, çok fazla bir gücü olmaması lazım inşallah. Belki ben ordu bastığım yerde e, güçlenmiş olabilir tekrardan. Ama tahminimce yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sonunda gururları almaya başardık. Ve finalde iki yüz binlik bir ordumuz kaldı. Yani ben bayağı bir ordu bastım. iki yüz bin kalması normal. Ben beş yüz altı yüz bine yakın bir ordu bastım. Savaş esnasında ben yine bastım. Yani şuralardan bastım, şuralardan gönderdim. Buradan basıp ileriye destek gönderdim. Komple alamıyoruz muhtemelen. İyi, tamam, tahmin ettiğim gibi. Şöyle otomatik seçse bayağı bir güzel aldı. Biraz garip aldı ama. Şöyle şunlar mesela ben almam. Gider şu ben, o, bu gençin toprağı değilmiş zaten. Şunları alırım. Ee, başka. Yani şöyle bir alım yaptım. Şimdi bu benim toprağım zaten. Ben bu vasalı bırakacağım. Şunlar da benim olmuş olacak. Şurada sadece birer e, toprak kalmış olacak. Böyle daha mantıklı gibime geldi. O yüzden böyle bir alım yaptım. Şöyle hemen. Ha, tam ordum zaten burada. Ve gururlular artık çok küçük bir devletler. Oyunun birincisiyim zaten ben. Video şu anda otuz dakika falan oldu ama muhtemelen bu video kısa olacak. Çünkü ben sadece gururlarla savaştım. Orayı keseceğim zaten. Ee, hızlandıracağım yani. Şöyle yapalım. Lasumire de bugün bitmez ki anasını satayım. Ne kadar çok toprak. Ha, tamam, bitti sonunda. Şuna verelim. Şimdi gururları ben yine alacağım tabii ki de. Şöyle ilişkimizin kötü olduğu devletlere şöyle ben bir ultimatom göndereceğim. Hindistan'ı komple elime geçirmeye çalışacağım. Yapabilirsem. Vermedi. Evet, neyine güvendi acaba bilmiyorum ama. Ee, tamam sen. Arkadaşlar şu devletlerin ekonomilerine baksanıza siz. Bunlar vermiyor lan toprakları. Neyse. Malva. Malva yine vermez. Ee, bu vermedi. Bu hiç vermez. Bunlar vermez. Tamam. Şu ada Sri Lanka adası. Tamam ya, bu şekilde kalsın. Biraz daha sümüle yapalım çünkü ben biraz toprak aldım. Bayağı bir gerekli topraklar aldık bakalım. Tam fazlası yok. Hala varmış şu Kutay denen devletin elinde. Şu. Vermiyor arkadaş, hiçbir devlet vermiyor. Nasıl oluyor lan bu? Hafsiler bayağı büyümüş. Fas. Fas oyunun beşinci sırasında. Hafsiler e, güzel bir sıradalar. E, um, tamam ya, böyle iyi. Sadece şu Hindistan'ın e, almaya çalışacağım arkadaşlar. Hindistan şu uç kısmını e, daha güzel dursun maksat. Şu devleti alacağım yani, bana vermedi ultimatomla topraklarını.
Bence böyle verirsin artık değil mi? Hani hiçbir şeyine güvenemezsin artık. Maksat biraz da etrafımızdaki tehditlerden e, uzaklaşalım. Bak başladı bile. Memlük'le alakalı lan. Memlük nereden çıktı? Memlük? Oha Memlük çıkmış lan. Bizans nerede? Bana savaş ilan etmiş ama. Anlamadım. Nasıl oluyor lan? Memlük nasıl çıkmış? Neyse boşver. Hemen bir şuna saldıralım. Hiçbir ittifakı falan yoktur. Hemen şöyle girdik. Yani neyine güvenip bana toprak vermedi bilmiyorum. Artık yani öldün sen. Oha yanlışlıkla şurası açık kaldı. Vallahi ben iyilikle istedim vermedin. Şimdi zorla alacağım. Şöyle. Oğlum ne oluyor lan? Bir dur lan. Şöyle hemen barışımızı yapalım da bunun bir toprağı daha varmış. Vallahi Hindistan'da olmasın, nerede olursa olsun. Ben artık bırakacağım. Tamam. Hindistan uç kısmını almaya başla devam ediyoruz yani. Başladık ne lan? Sen verir misin lan? Deneyelim. Vermiyor. Benim bir üç yüz bine yakın bir ordu yapmam gerek herhalde almak için. Çünkü böyle korkmuyorlar. Çola Hanedanı'nın başka ne toprağı var? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Tamam bunlar değil. Bunları o zaman boş verelim biz. Şöyle biz ana topraklarımızı alalım. Şöyle gönderdim. Biraz asimile yapacağız. Asimile yapmayı unutmuşuz lan. Hindistan komple yapmam. Tamam. Şunları da alalım. Şu de, adayı da alacağım. Şu ordu varken hazır arkadaşlar. Şöyle ordularımızı biz şöyle bir dağıtalım. İki devlete birden savaş ilan edeceğim. Hem bu hem bu. Şöyle ananı satayım ittifakı varmış. Kim o? Ha bu. O hiçbir işe yaramaz. Ana ne oluyor? Anan bu buradan girdi. Sıkıntı yok, alırız. Tamamdır. Şimdi şu hiçbir yerden gelemez. Bu nasıl yapmışsa bilmiyorum ama burada toprağı var. Nasıl Hindistan'dan buraya geldin? Sen haberin var mı burada böyle bir toprak olduğunu? Hindistan'dan buraya gelmez zor bir şey değil zaten. Gelmesi normal bir şey. Nah alırsın artık. Sen bizi ne zannettin lan he? Öyle toprağımızı bırakıp kaçacak birine mi benziyoruz biz? Adaya girişimizi yaptık bu arada. Hemen şuradan şöyle yapalım. Ana satayım. Buraya liman koymamış adam. Şimdi hemen oğlum burada da mı sen toprağın var? Yok bu o değil. Oğlum bu ne lan, her yerden çıkarma yiyoruz biz. Bir saniye nereden attı bu? Şuradan. He. Benim şey yapmam gerekti ya. Bu denizi arkadaşlar kollamam gerekti. Öyle bir şey yapmadım. Şu toprağını alıyorum. on bir puanım daha varmış. Şunları da alacağım. Tamam. Da ben bu topraklar Çola Hanedanlığı zannediyordum da ya, yanılmışım. Çola başka nerede var? Hindistan'da olmasın, nerede olursa olsun diyorum. Bu herhalde kendisi. Yok bu Leon. La arkadaş ben de bilmiyorum artık, bu Hindistan çok karmaşık bir yer. Şunları alalım biz, tamam. kırk binlik orduyu hemen şuraya gönderelim. Orada telef olmasınlar. Tamam. Hemen denize çıkaralım şu orduyu. Ee, asimile işlememizi de yapacağız. Biraz araştırma yapalım. Ee, çünkü para eksiliyor şu anda enflasyon yediğimiz için. Hemen şuna giriyoruz şekilde.
Yani toprağını aldık, yüzde kırk bir falan diyor ama beni ilgilendirmez. Bunun Amerika'da toprağı var herhalde, yanlış bilmiyorsam. Şimdi yüz binlik ordumuz kaldı. Onu daha şuraya gönderelim. Bakalım hatta mesela Hindistan'ı komple aldım. Daha üst kısımlar onlar, saymayalım biz. Ee, mesela Madagaskar'da bayağı bir o Fas burada, İngiltere burada. Ben yokum bir tek. Gürcistan adaları alıyor ya. Neyse bakın Amerika'ya gidiyoruz, Güney Amerika'ya. İngiltere burada, İsveç burada. Portekiz, oğlum ne oluyor, gerçek hayata dönüyoruz. Neyse Fas, Fas her yerde anasını satayım. Malva burada Hindistan'daki, Yadava buradaymış. Eee... Leon Krallığı burada. İkinci Bulgar. Bilmem ne satayım ananın gözünü. Benin İmparatorluğu Afrika'ya girmiş. Ya benim bildiğiniz üzere şu şuralarda bir yerdeydi. Nerede bu? Ee, nerede lan bu Benin? Burada mı? Neyse boş verin. Şu anda oyunun birincisiyiz. Ee, bakalım. Bayağı da büyüğüz yani Eyyubilerle birlikte. Şimdi kim kaldı geriye? Hindistan'da ya da Asya'da alacak bir toprağımız kalmadı. Bir tek şurası kaldı, Azerbaycan kısmı. Ondan sonra komple Eyyubileri alacağız. Eyyubiler bittikten sonra zaten Fas ve Hafsiler kalıyor geriye. Bir de şu İberya adasındaki devletler. Kastil, Leon, Portekiz falan filan. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.